Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzdaki konumuz dizi elemanına erişme. Dizideki her elemanın bir indisi vardır. Nedir bu indis? Dizinin elemanına erişmek istediğimiz zaman bu indisi kullanırız. Bunu şu şekilde somut olarak örnek verebiliriz. Her insanın oturduğu evin bir adresi vardır. Bu insana ulaşmak için bu adrese gitmek gerekir. Dizilerde bu mantıkla çalışır. 1'in adresi 0, 2'nin adresi 1, 3'ün adresi 2. Bu şekilde gittiğinde karmaşık görünebilir. Hani şu nedenden dolayı bu sıralı. Mesela dizi 3'ün 0. elemanı Abdussamet'tir. 1. elemanı Karadeniz'dir. Dizilerin indisi sıfırdan başlar. Burası çok önemli bir detay. Bazen unutulabiliyor ya da karıştırılabiliyor. Mesela bunun en basit örneğini bu şekilde hemen bir sysout deyip dizi 5'in bakın ulaşma şekline bakın. Mesela 4. elemanını bana yazdır diyorum. Bakın şimdi 5 yazdırdım. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın ben 4 yazdırdım. Fakat bana 5. sırada olan 5'i verdi. Neden? Çünkü sıfırdan başlamadım ben sayarken. 0. eleman, 1. eleman, 2. eleman, 3. eleman, 4. eleman. Bakın çıktı 5, 4. elemanı da 5. Mesela 6'yı verelim şöyle. Bakın 7'yi verdi. 0, 1, 2, 3, 4, 5. 6. elemanımız olan 7'yi bize yazdı. Bu şekilde dizilerin elemanlarına erişebiliyoruz. Şimdi dizi elemanları listelemeye geçelim. İçerisi doldurulmuş bir dizinin elemanlarını basit olarak bir for döngüsüyle listeleyebiliriz. Bunu nasıl yaparız? Şimdi dizi 5'in gördüğümüz üzere elemanları var mı? İçerisi dolu mu? Evet. Ben bunu şöyle sysout diyeyim. Şuraya dizi elemanlarının listesi diyeyim. Sonra altına for açalım. Bakın şimdi ilk defa dizi 5.length. Bakın bu bizim çok işimize yarıyor. Dizinin boyutunu bazı zamanlarda biz bilmiyoruz veya dinamik olarak belirlediğimiz durumlarda for döngüsünün bize hata vermemesi için bu yapıyı kullanıyoruz. Burada elle herhangi bir sayı ataması yapmadığımız için buradaki boyut atıyorum 5 ise 5 olacaktır. 4 ise 4 olacaktır gibi.
Bu çok önemli. Dizi 5'i yazdıracağız şimdi. Bakın, for döngüsü altında yapmam gereken şey oldukça basit. Dizi 5'in diyorum ki bana i'inci indeksini yazdır. İzleyin şimdi. Bakın, tüm diziyi bana yazdırdı. Şu şekilde bırakırsa eğer beni. Ha. Gördüğünüz üzere 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 6, 7, 8, 9. Diziyi biraz kısalttım. Bakın, hiçbir oynama yapmıyorum. Bakın. Hiçbir oynama yapmıyorum. Diziyi kısalttım. Tekrar çalıştırıyorum. Bakın, diziyi olduğu gibi yazdı. Peki. 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mesela ben buraya 8 değil de 10 yazsam. Bakın şimdi. Gördünüz mü? Size daha önce bahsettiğim bir hataya denk geldik. Array index out of bounds exception. Buna dizi kullanırken zaman zaman bazen mantıksal hatalar yaptığımız için oldukça fazla rastlıyoruz. Bu hatayı özellikle dikkat etmenizi öneririm. Eğer bu hatayı alıyorsanız kodunuzdaki dizilerle ilgili olan kısımlara dikkat etmeniz gerekir. Tekrar dizi 5 nokta uzunluğu dizi 5'in uzunluğu kadar dön cümlesini buraya ekleyelim. Bir diğer diziye erişme yöntemimiz ise hemen şuraya şunu yazalım. For each de hatırlayacağınız üzere for each ile erişilen dizi listesi diyelim. Bakın şimdi hemen bir for each açıyoruz. Bakın, Ctrl artı space'a bastım. Dizi 5 dedim. Sysout i. Çalıştıralım. For each ile erişen dizi, gördüğünüz üzere hiçbir fark yok ikisi arasında. Bu şekilde de dizinin elemanlarına erişebiliriz. Pekala. Java'da int ve byte tipindeki diziler için bir istisna vardır. Bu tipteki dizilere tek tırnak içerisinde bir karakteri eleman olarak ekleyebiliriz. Bu elemanı ekrana bastırmak istersek ASCII kodlarını gösterecektir. Peki bu ne demek? Hemen gösterelim. Şimdi şuraya tek tırnak içerisinde ne yazalım? A yazalım. Ya da yine bir sayı olsun. 1 yazalım. Bakın şimdi. Dizi 5'i olduğu gibi çalıştırmayı denersek gördünüz mü? 49 yazdım. 9'dan sonraki elemana. Peki değiştirelim. Yapalım.
50 oldu. Bu ASCII kodunu çıktı olarak bize veriyor. Java dilinde diziler referans tipi oldukları için belleğin heap alanında tutulur. Bu da dizilerle ilgili küçük bir bilgilendirme olsun. Şimdi object sınıfından dizi oluşturma kısmına bakalım bir de. Dizilerimizde aynı tipten verileri tutabiliriz demiştik. Fakat bir adet istisnamız var. Java'da her sınıf object sınıfından türetildiği için karşımıza bu istisna çıkıyor. Eğer dizimizi object sınıfından oluşturursak içine farklı tipte verileri ekleyebiliriz. Bakın. Ben ne demiştim? Int tipinde bir dizi gördüğünüz üzere sadece int tipinde veriler alıyor. Misal bakın hata verdi. Çünkü benim dizim int tipinde. Fakat ben bunu object olarak oluşturursam bu şekilde oluşturduğum dizim benim herhangi bir şekilde hata vermeyecektir. Peki bu nasıl oluşturulur? Object dizi, köşeli parantezlerimizi unutmuyoruz. New object dediğimizde bakın diziyi daha önce kullandığımız için dizi ne olsun? 8 olsun. New object deyip biz buna köşeli parantezler içerisinde bir boyut verirsek bakın 3 elemanlı object tipine sahip bir dizi oluşturduk. Peki şimdi biz buna elle atamalar yapalım. Elle atamayı da göstermiş olalım. İlk elemanına bir string koymak istiyorum. İkinci elemanına bir sayı koymak istiyorum. Üçüncü elemanına ise dizi 8 olacak. Özür diliyorum. 8 8. Üçüncü olan elemanı işaret eden ikinci indeksine ise double tipinden bir sayı koyalım. 6.5 olsun. Ben bu diziyi yazdırmak istiyorum. Bir bakalım. Hemen dizi yazdırmak için kullandığımız for döngüsünü açalım. Dizi 8'in uzunluğu kadar dönsün. Sysout diyelim. Dizi 8'in i'inci elemanını dizi 8'in i'inci elemanını bize versin. Çalıştıralım.
Gördüğünüz üzere string'i yazdı, integer'ı yazdı, 6.5'u yazdı. Biz dikkat ettiyseniz şurada ne yapmıştık? Int tipinde olan bir diziye string bir ifade verdiğimiz zaman hata vermişti. Ama object tipiyle oluşturduğumuz, object sınıfından oluşturduğumuz dizi bizim birden farklı fazla veri tipiyle iç içe olan bir dizi oluşturmamıza müsaade ediyor.